Evet arkadaşlar, selamlar.
Çok güzel söylüyor ama kendi Cavidan ablam söylüyor değil mi? Çok güzel söylüyor.
Süper kadın geliyor. Yeni telefonunu unutmuş. Geçen gece unutmuş bir çıktı geldi.
E biz kötü bir şey mi dedik? Direkt söyle.
Karanlıkta korkmuyor hiç. Gece bir, iki, üç.
Yatıracaksın para alacaksın. Ne için kadın?
Kim oğlum?
Aha. Bir alkışlar alalım arkadaşlar.
Hadi öptük.
Ay partisi geldi mi?
Öptük.
Oraya görünsene ya.
Ebe ne diyor ebe?
Yemek ye bak.
Anne kızın kızın yanına geldi bak.
Abi telefon çevirsene.
Senin Lokman Hekim.
Ha?
Aha.
Senin Lokman Hekim.
Bacak iyi oldu mu?
Hı. Az sıkmışsın, az daha sık demiş adam. Az sıkmışsın da az daha sık demiş.
Açık sık dediler.
İyi. Biraz daha sıkalım.
<laughs>
Gelince dedim bir de.
Tamam.
Akşamın kaç yıl yağladık abi? Kont ne yağlanlarla yağladık da onun yağlarla hep.
Hepsi karışır mı öyle?
Ha? Karışır mı öyle? Ha? İlmanla.
Ayrı ayrı.
İlmanla bir ettik ha.
Yemeyeceğim ben.
İlman ettik. Her şey ettik.
Yemeyecek mi? Çorba çok yeter.
Çok yaklaşıyorsun telefona.
Biraz yedik.
Az bir tık uzağa git.
Halam yiyecek mi?
Anne yiyecek mi?
Ha, ha, ha.
Patlıcan közü.
O kadar da çok uzağa gitme abla ya.
Yemeyecek, yemeyecek, yiyecek, yiyecek.
Hadi görüşürüz.
Bu kadar.
Nereye?
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorsun galiba ben.
Açık
Nereye?
Uzak, uzaklara.
Bayramı kutladın mı Can Fidan?
Bulumayacaksın. Ha.
Ha.
Kutladım.
İşçiler bayramı kutlu olsun.
Sizin de.
Nereye gidiyorsun ya?
Borden sen anlaştın.
Ki elin ne oldu?
Ha?
Eldiven giymişsin.
Eldiven. Keyin vermiş.
Ali ameliyat değil mi o?
Hı.
Hmm.
Hmm.
Soğuktan koruyor.
Soğuktan koruyorsun ya bak. Sevgili annen burada.
Evet.
E, dişler nereye gitmiş ya?
Götürdüm. Kaçırdım.
İyi.
Dişler geç, geçici ne da takılacak şimdi.
Şimdi senin diş geliyor gari o zaman.
Ha.
Hani dişlerini sökmüşler. Gelecekmiş.
Biliyor anneanne.
He.
Dişi, dişi çıkarmışlar doktor. Şimdi her şey veresi gelmez değil mi? Dişi nasıl verdi kim bilir? Süs dişleri hani. Doktor çıkar.
Aldığını bakın sen. Şimdi alacağım da alacaklar değil mi?
Şimdi gerçeği takılacakmış.
Ve ördek işledim kendim. Ben takıldım.
Adamı değiştirdiler.
Takılır. Ne var böyle dedim. Bu gerçek değil dedi. Alınacak bunlar. Çıkacak dedi. Hani
E niye
Dinlen oğlum.
Süper kadın yarın Seçil geliyormuş. Duydun mu?
Duydum.
Hazırla o odasını.
Hadi iyi akşamlar.
Nereye gidiyorsun sen?
Canlı yayındayız, dur.
Bir yere.
Durdanım çaya mı bekliyor?
Ha.
Az daha dur, bir beş dakika dur gari.
Tamam.
Özlemişler.
Ekmeğinizi, ekmeğinizi yiyin oğlum. İş etmeyin.
Yedik biz.
Ekmeği yedik biz.
Hı.
Canlı yayın yapalım da seni bekledi o.
Teşekkürler Zeynep Hanım.
Hı.
Hoş geldiniz. Sevinç Hanım teşekkürler.
Hı.
Aleykümselam yeni gelen dostlar. Hoş geldiniz bakalım.
Hı. Hı. Hı.
Meşhur
Çekirdek yiyeceğim.
Hı.
Sultan ve Süper Kadın.
Yemeyin.
<chuckles> Anne dişler gitmiş ama yine de yiyeceğim diye uğraşıyor.
<chuckles>
İyi de ya çekirdek oturdum yani.
He.
Dur.
Burada geldi de. Şimdi yemeği yemedim bir de öyle kovmasın gene. Yesem komazdın hani diyor. Ben yiyorum işte diyorum ben de.
Bak bak bunu bak.
Ana.
Yer ki gomardın da. Yemez ki gobatı.
Ne yiyor
Niye batı bunu?
Değişiyor mi yiyip durun maşallah. Öğüdüp durun.
Maşallah subhanallah.
Kız nasıl ye batını?
Gözler
Dostlar anladınız mı olayı?
Leblobi.
Çıktı alınmış kara.
Almışlar göstermek istemiyor şu an.
almışlar.
Leblobi.
Ula var ya. <chuckles> Bir diş bir insanı bu kadar değiştirir mi ya?
Öte gonca bakacak ha.
Vallahi.
<chuckles> Çökmüşsün yine anneannemden yaşlı gözüküyor.
Hem bir yanaklı o. Yumuş yumuş olmuştu gözler can fidan.
Ona bak işte.
Uyuk gider.
Güzel.
Uyuk gider mi?
Görümcülerin en güzeli o.
Kaçta kalktın?
Hı.
Eşe varmıyor bak verirsen kapma.
Ne değil?
Bakın var bak.
Ne diyor mu?
Süper kadının bağlanmasına çok sevindik diyorlar. Selam söylüyorlar sana.
Aleyküm selam. Sen de onlara selam söyle, öpüldüler hepsi de. Ne varsa. Çoluk çocuk, dayı mayı.
<chuckles> Dayıları da öpecek mi Cavidan abla? <chuckles>
Evet.
Lahkati çene ya.
Gerçi şimdi moda gari şapur şupur.
Hı.
Hani biliyorum ya.
Hı. <chuckles>
<chuckles>
Dişler de pek alınmış galiba.
Alınmış. Şimdi
Alın.
Evet.
çökmüş ama diş takılınca bir otuz yaş gençleşeceksin.
Öyle olur.
Allah izin verirse.
kırka geleceksin kırka. İnşallah.
Allah izin verirse.
Hiç öyle böyle mi olmadı? Evvel hiç öyle yok öyle mi?
Manken gibi olacak arkadaşlar süper kadın.
Evvel hani öyle takılıyor sonra da öyle.
Eskiden neden yaptırmadın sen bunu?
Aha. Gev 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 ederlerken. Ne giden dener söyledim ben.
Ne dedim? Hmm, şey, buzdolabı Ha, bu yüzden bir şey olmuştur.
Dişim acıcıktı söyledim.
Sağlamlar ne Senden ilgilenen olmamış hiç Fidan.
Hmm.
Öyle.
Olsun.
Olsun.
Şey içinde yok aşağı alın, yenmemiyor.
Yine de güzel.
Annen özledi. Anneni özledin mi?
Şöyle öldüm gelip gider.
Özledik.
Değil mi?
Kahve boş gider.
<laughs> Ne, ne diyeyim?
Akşamları çerez yiyemeyen diye.
Yemiyor zaten.
Yerken gomaya yemez koyuyor de akıllı.
Öyle olmazsan çıkartırsın lan, yollarsan ölüyor.
<chuckles>
O ondan o yana, o ondan o yana.
Öyle olmuş.
Görüyor musun?
Tabii. Ne gün durdu vardı durdum. De evvel kodum yoktun ya diyor bana.
Hı.
Ben şimdi yomuyorum diyor, yiyemiyor. Hani.
Neyse güzel yiyorum.
Hakkı petrolde mi?
Yarın gelecek.
Nereden? Denizli'de mi?
Bir şey gitti ya. Ha.
Ha.
Bir şey gitti. Her şeylerini on attırır.
Sağlık raporu almaya geldi herhalde.
Ha.
Ne almaya
Allah'ım ya.
Belge belgeleri teslim edecek ormana, buradaki belgeleri sağlık raporu çıkarttıracak.
Ha?
Gelecek mi?
Hı.
Allah Olsun.
Çıktı ya. Çıktı ya.
Soruşturma.
Soruşturma o şeyi belgeleri teslim ettikten sonra başlıyor soruşturma. İki ay gibi o sürüyor.
Hı.
Evet sevgili dostlar.
Oradaki Çamlık O G M'yi teslim ediyor belgeleri.
Doğancanın yanında.
Yeni gelen arkadaşlar
Doğancanın yanında.
Ondan sonra soruşturma başlıyor.
kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Ekmek yemeği öyle hiç konuşuyor mu? Paça kurtturur kardeşim.
İnşallah.
Ne dedim?
Süper kadını, telefonu süper kadına doğru tutalım arkadaşlar.
İsteyen herkese
Hilmi Bey, Sayın Hilmi Bey. Bakın.
Tutuyorsa o kaçıyor kameradan.
Ben kaçıyorum kemerden.
Dişler yok diye mi?
Evet.
Sabahattin. Sabahattin.
Olsun olsun gari.
Sen konuşma, sus.
Tamam.
Bugünler geçecek gari.
Hilmi benim Şirin nerelerde Hilmi?
Allah. Şirin onlar da apıl yapıyordur.
Şirin yok, Sabahattin var.
Ha.
Koç Sabahattin git.
Sabahattin mi geziyor dükkanın içinde?
Sabahattin git para.
Ha. Gülsün Denizli'de. Sabahattin Bakkal'da.
Ha.
Ha, Mehmet Eser'le fidan oturup duru. Bunlar öyle beni.
Evet yeni gelen arkadaşlar.
Sen şey nerede?
Sen sen.
Sevinç burada yanımda. <laughs> Önceden Sabahattin enişte bakkaldı da.
Lak.
O bana Sabahattin diyorlar.
Hı.
Bana Gülsün diyorlar. Mehmet Eser Bakkal Bekri. Sen Sevinç'sin.
Hadi ya.
Ha. Ay Sabahattin enişte gelince de öyle söylüyoruz ya.
Hı.
Evet hoş geldiniz dostlar.
Şakasına söylüyoruz yani öyle. Laf olsun diye değil.
Süper kadın fidanlar nasıl, büyüdü mü, iyi mi?
Gece mi lan?
Öyle.
Öyle oldu ha maşallah subhanallah.
Öyle.
Burada da garg açmışlar. Pamuk gibi açmışlar pamuk.
Bet güzel etmiş.
Ee?
Bu iş öyle garip olmadı. Bet tamam. Ben ikinci öyle açıyor. Söyledin. Bet güzel etmiş. Hiç böyle ot olacak bilmem ondan.
Üç defa çapa yaptım ben.
Maşallah.
Ha.
Sen?
Bir defa da Gürsoy yaptı garığı açarken.
Ben?
Çok güzel olmuş.
Evdeki bak bir dakika yapıyor.
Sen de mi yaptın bir de? Samettin Bey de yaptı.
Sen sırayı girdiği yoksun.
Aman değil deli şey.
Sen onu dur.
O da ha Samettin Bey de yaptı doğru.
İlk önce ben yaptım ya.
Hiç bu yıl bahçe olmaz, hiç olmaz.
Doğru doğru.
Gökay. Bu yıl bahçe olmaz.
Gel anasını bacım gel.
Bu yıl görsen kaymak gibi kal. Çok güzel, hoşum gitti.
Benim çapa makinesini yapıveren ben oraya pamuk gibi.
Öyle seni kar olacak mı bilmem. Bet güzel olmuş.
Yapalım mı öyle?
Huriye abla bu padişah kılıncı mı?
Yapalım.
Ben bilmiyorum adını.
Ee,
Şey,
Ben de açıyorum de.
teşekkürler arkadaşlar. Yeni gelen dostlar kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
Yeter zaten.
Çayı da burada içiverelim masada.
Padişah kılıncı diye bir çiçek vardı.
Bir bardak alalım.
Hadi öptük.
Sen çaya mı gideceksin Durdu Hanım'a?
Evet, evet.
Ne var çayın yanında?
Düğün nişan var mı bu hafta be?
Yok yok.
Yok mu?
Hı.
Yokmuş.
Gelmeyelim o zaman bu hafta biz.
Biz bu hafta gelmeyelim, haftaya güneşli var.
Tamam.
O zaman gelelim.
Yemek koyayım mı?
Allah izin verirse.
He?
Geçenler nişan mı varsın?
Neden yemek koyayım mı?
Yok lan nişan.
Tamam.
Nişan var şeyin Halil İbrahim'in küçük kızının varmış cennet.
Gökay sen doydun mu?
Evet.
Ha ha onu aldılar Onun varsa
Al gel ye.
Enişte sıyır bunları.
ha sıyırın beni.
Al gel ye.
Varsa ondan olacak.
Evet dostlar, yorum bölümünde yorum yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Tamam ekmeği de ver. Neyse.
Süper kadın seni çağırıyorlar ama.
Gidelim bir gün anasını satayım.
Bak Dalaman'dan çağırıyorlar. Köyceğiz'den.
Hülya çağırıyor Hülya.
Gidelim.
Bir getirmediniz diyor.
Günübirlik gidelim.
Bir getirmediniz diyor.
Birlik gidelim.
Süper kadını bir getirmediniz diyor.
Süper kadın ablalar Kürt mü ya diyorlar bak. Ablalar Kürt mü diyor.
Bana mi?
He.
Evet de. Yahudi de.
<laughs>
Araya
Halis Mulis Türk. Kürt mürt değil.
Ben Kürt mü derler?
Halis Mulis Türk.
Ha, iyi.
Yörük kızı, Yörük kızı.
Yörük kızı Denizli'den süper kadın ve meşhur sultan olarak Google'a yazın.
Köylü. Köylü. Kırk yıl üstünde büyüdü. Anası kırktan çocuk doğdu.
<laughs>
Ne demek şimdi hadi?
Sen sen kırk tane çocuk mu doğdun öyle diyor. Tesbih tanesi kadar doğmuşum diyor maşallah.
Onu değil, onun değil, onun öyle. Her yapıda bu yavandın.
Ben bak
Teşekkürler.
Yavandın da. Ha.
Ne oldu? Onun bir şey için ben amcaoğullar diyor.
Süper kadın Isparta'da Gül Festivali varmış. Çağırıyorlar bak.
gidelim.
Yani küçük.
Gidelim ikimiz bir gün.
Senin düldülle giderim Can Fidan.
Deniyorum lan. Yok.
Denizli'den, Denizli.
<laughs> Gidelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz sevgili dostlar.
Tatlı mı?
Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Deniyorum.
Dilimle veren mi?
bildirim zilini açmayı unutmayın.
Dilimle veren mi?
Öptük.
Beyzi versen bunu.
Biz nerede
Fatma Peker hoş geldin kardeşim. Süper kadına biraz daha ikramda bulunun, dursun az.
Ha. Ha. Hı, hı, hı. Sen.
Ha, dilimle.
Biz cipsi yiyemeyiz ama sen yiyorsun maşallah subhanallah. Dişim yok diyorsun.
Hartını, urtunu,
Gidiyorum ben.
Ha?
zartını, zurtunu giyip dur maşallah. Dişi yok.
Beş dakika dur ya.
Dişi olsa
Sen telefonu neden unuttun bir daha ya? Senin kafa nereye gidiyor?
Ha?
Telefonu boynuna bağlı bari.
Aldım geldim.
ben çatallamam tabii. Bunu
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Siz Kütahya'dan mı?
Şeyini.
Evet.
Tamam.
Kalp, kalp yapamazlar bunlar. Bilmiyor bunlar kalp yapmayı. Fatma.
Sen edive. Sen edive.
Ah.
Şöyle. Şöyle.
Yapamadık. Hop.
Göz boncuğu edive.
Tamam.
Göz boncuğu.
Üzgün canım ye.
Evet sevgili dostlar.
Ne yiyecek de göster bak ne.
Çocuk göz boncuğu edive.
Göz boncuğu mu?
Hı.
O ne demek ya?
Nazar boncuğu edive. Yani televizyona.
Nazar bak.
Nazar boncuğu mu?
Hı.
Maşallah diyelim arkadaşlar. Bakın nazar değmesin.
Herhalde.
Süper kadın boncukları. Oo, onlar şimdi pembe mor boncuk nereden geldi?
Nazar çok değiyor da okurken zorlanıyor.
Of, kankilerimden.
Kankilerden.
Ötüver.
Süper kadının mor boncuğunu gördünüz mü?
Maşallah o yeni alınmış.
<laughs> Yeni mi geldi bu?
İsa vermiştir ona.
Evet.
İsa vermiştir.
Hayır. Düştü can.
Parayla adam
Maşallah.
Nasıl değil ya?
Neden düştü kim bilir.
Ha?
Ablanın büyüklüğünden o.
Ha?
Ha.
Ne de batın de Aja.
Maşallah.
He?
Aa dedim. Ne de bat anam?
Maşallah.
Sadece bir tane tabak
Kulağın, kulağın duydu mu?
Süper kadın bak tarçınlı şey var.
ondanmış.
Hiç ben yiyemeyeceğim. Koymayın beni.
Anne bir tane yersin.
Yiyemeyin.
Hı.
En çok
E, o arada yemek.
En çok sen. En çok sen sevilmezsin.
Ne olsun demedim.
Tohumluksun.
Allah razı olsun.
Hadi.
Sorumlusun diye ben.
Hı.
Anneannem yarın çiçek almaya gideceğiz değil mi?
Bir o kaldı zaten.
Çiçek çarpıyordu.
Hı.
Sen çiçek almayın.
Ne demedim?
Çiçek almaya gidiyor.
Evin çiçeğini kırıyor.
Yani dedim.
Kuru veriyor.
Ay dışarıya alacağız yaz çiçeği.
Koyacak yer yok.
Kurusun bir daha alırız ne olacak ki?
İyi. Öyle et. Sen
Çiçek ya niye
Renkli renkli.
gar oldu burun.
koymadı ya?
Evlensene.
Bu tabak buraya konduysa konacak demek ki.
Renkli renkli.
Hı?
Dursun ablam iyi gelecek mi?
Aleykümselam.
Hayır.
Dursun Hanım buradaydı gitti.
Gökay'ın, eniştemin, Huriye ablamın, benim. Sen yemeyeceksin.
E ben yiyemeyeceğim agam.
Yani ikimiz iki tane yeriz zaten.
O annen iki tane yiyecek ya.
Ben iki tane yiyeceğim belki.
Ne?
Tam yiyeceksen sonra tadabilirsin.
Neyi batın lan?
Yiyecek olan yiyecek agam.
Bir şey yiyorlar.
Ana. Yiyecek olan.
Beni ağız açtırmayacak bu ço- çocuklar.
Anne bir şey yok zaten.
Abi büyüdüler mi?
Tabakta bile olmasına gerek yok.
Yumurta kabuğunu beğenmiyor canım.
Evet.
Aynen.
Yani ne alakaysa neyse.
<laughs> Yaralı olanlar gocundu.
Hani ne alakaysa. Hani ne alaka yani? Tabakla kabuk ne alaka?
Hı.
Ha, ö- özledin mi?
Yetmezler ya.
Kime?
Oğlum siz neredesiniz?
Gidene özlememiştir onu.
Dükkanda mısınız? Neredesiniz?
Ne de
Sen yemeyeceksin tatlı.
Biz evdeyiz evde.
yesin yeme ben.
E o dükkan görünüyor ya içinde.
Aklına ye.
Ev ev. Mutfak.
Sıcak mı?
Ben
Salona gitmedik de masada yiyiverelim dedik gari.
varsa diyemem. Yok, yok
Anneannem.
Ha.
patlasın indi öyle.
<laughs> Anneanne bir sürü kişi izliyor ya ayıp olur.
Patlasın diye bak.
He?
Tüh size. Tüh.
Yesin bir sürü olsun yeni batı olsun.
Seni çatlatacak can fidan.
Yesin. Ben
Sen odaya boşalt da Seçil geliyor yarın.
Ha.
Çatal koyayım ama.
yarın seçim gelecek öyle.
Seçil göğe gidecek. Seni gönderemem ondan.
Ha? Öyle.
<laughs>
Ne zaman gidecek seçim? Kaçtı?
Ne zaman geleceksiniz siz?
Bizi geçip alsalar alma mı? Geçerken alsalar.
Siz ne zaman geleceksiniz?
Biz bu hafta gelmeyeceğiz gari haftaya.
Neden?
Ama geçsin sen de. Akıl.
Ödünü, ödün alamazsın anneannem.
Ama evvel hoş gel.
Babaanne bir hafta daha kal.
Ben bunu yiyeyim de şu.
Bak bir hafta daha kaldı ya.
Ha?
Duyuyor musun? Bir hafta daha kaldı ya.
Bu benim sevmez zaten ya.
Hı.
Ha.
Aa, şundan yemeyeceğim sen.
Allah oldu vallahi.
Bunu kim yiyecek?
Sen.
Senin o.
Aa, ben onu yiyeyim.
O zaman öyle deriz ha.
Aa,
Bir onu yesen.
Tamam bir tane ye bir tane.
Yiyebildiğin kadar ye.
alın yiyin.
Evet dostlar.
Allah yiyin onu diyor. Sus.
Yeni gelen arkadaşlar nereden yazıyorsunuz sevgili dostlar?
Kapat gar hadi.
Bu niye bakayım da?
Bunlar beslenme saatini geçmiş.
Bak. Çay var mı? Süper kadına çay verin.
Kim o?
Ha?
Hı?
Süper kadının uyku saati
Kim o?
Fatih.
geçti.
Yok yok.
Birinci uyku saati geçmiş.
Birinci uyku gitti.
Ha?
Eld eldivenine baksana.
<chuckles> Eldiveni
Birinci uyku kaçtı.
Çok güzel mi?
Eldiveni değil mi?
yirmi yedi yazdım sonra.
Nasıl bir şey bu eldiveni?
İnşaat eldiveni.
Ne zaman giyiyor?
Ameliyat, ameliyat olan elini giymiş.
Isıcak tutuyor.
Güzelmiştir o.
Üşüyormuş onlar.
Kim
En çok
Üşüyor mu yağmur?
bilir sağa sola takılmasın diyedir.
Hava soğuk mu hava?
Sağa sola takılmasın diye.
Değil.
Ayaz.
Ayaz mı? Ben doğalgazı yaktım.
E yetmişin.
Gerçek.
He.
Biz yapmıyoruz.
Biz yapmıyoruz.
Helal olsun sana.
Şimdi yaktım soğuk diye.
Helal olsun sana.
Ne kadar geldi Hurihan doğalgazı?
geldi olan
Helal olsun sana.
olan
Doğalgaz yakıbıcısın.
Anneannem üşümesin dedim.
Bizim iki yüz seksen geldi.
Ee,
Orada öyle akşam dursun oraya gitti.
Zaten ayın dördünde geliyor beşi.
Bu da bunu açmış sıcaktan duruldu yok.
Anne yıkıyor dedi.
Anneanne sen de evde yakıyorsun ya.
Ha? E yakmam düşüver niye yakıyorum şimdi ben?
Senin
Yakıyorum işte ben yakmayın diyor.
bol kaynadı mı?
Canıdan kavga ediyor görmezsen odunu bu
Hı.
Burası vermemiş.
veriyor da.
Hmm.
Orada eniştem var.
Yakıyorum hani soğuk oldum yakıyorum ben.
Biz şuraya sildiydik.
Kim o? Ramazan vardı mı?
Bu çok yanıma tabii.
Ben vallahi yazdım.
Yakıbatır.
Hı.
Kışın çok soğuk olmamış.
Bittiler mi falan?
Hmm.
Aspin hoş geldin.
Hiç boş kalmayın.
Teşekkürler.
Ha?
Bu yıl, bu yıl
Şükürler çok çok.
El duymaz.
kar yağmadı.
Yağmadı mı?
Hiç boş kalmayın.
El
Yağdı.
Bizim buraya yağmur değil.
duymazsın. Kız dur desin yandan.
Köye giderken yağdı ben.
Hı?
E,
Var mı?
Öyle çok yağmadı.
Vallahi soba özlüyoruz sobayı.
Olursun belki. Benim bekar olan var de.
Kız benim bekar olana Gökay.
Nisan ortasında yağdı ya.
Ha.
Ha Gökay.
Efendim?
Seninle İsmet yanında ne verelim?
<chuckles>
Aklı bas, aklı basın kancık bulalım da.
Özel konulara girmeyelim.
Öylesinden, öyle kancıklardan.
Hı.
Öyle.
He.
Öyle'den değil, öyle'den değil, öyle'den.
Ondan soruyormuş ha.
O nasıl oluyor?
Anlar o insanlar, sen anlamazsın.
<chuckles> Herkes kendini bilir diyorsun.
Ne demek?
Öyle billah öyle de.
Hmm.
Abi bak abi. <laughs> Abi, abi düzenbaz ya, abi bakıyor.
<chuckles>
Abi düzenbaz ya.
An anneciğim desene.
Duyuyorum sen dediğini.
Nasıl
Anneciğim.
Duyuyorum sen dediğini. Dediğini duyuyorum diyor.
Su içelim, bunu ye.
Duymam ne de batı kim böyle? Kalkıp dur bir şeyler yiyip durur. Çıtır pıtır ne o? Onu ye.
Cipsi yiyor, cipsi.
Çekirdek.
Bunu nasıl ye Batu?
Annen hindenin yemeyeceği şey mi var? Çiğ et de yiyor hindi.
Öyle çiğ et yemeyeyim de değil mi?
Evde yiyor.
Nasıl ye çiğ eti değil mi?
Yedi mi?
Gaz, gazoz da mı koydunuz?
Gazoz değil su.
Koyma.
Vallahi bak
Sucaz, sucaz.
bakımı iyi süper kadın.
Sucaz.
Gidiyorsun gari.
Çay koyuyorum Diloş.
Çay çay verin ablaya.
Çay yok bu arada.
Kahveci mi arayacağız senin?
Kahveci arayacağız, getirecek.
Öyle getiriyor mu?
Hı hı.
Getiriyor.
Allah Allah.
Getirmiyor.
Evet.
on lira için.
Tamam.
Ye bitirin nene.
Ben hır dolaşın gene.
Bak.
Bakkalın sahibi nerede?
Bakkalın sahibi ta
Ha orada.
Hiç göründüğü yok.
dışarıda.
Arkada.
Babam aktif değil.
İşler var.
Nefret etmiş bizden de.
Hmm.
Nefret mi etmiş?
Neyine?
Süper kadına da like diye bir de lan. Ona bak. Aha. Geldi bakkalın sahibi.
Ha, Hamzacığım geldi anca.
Bakkal sahibi geldi.
Anca geldi bak karşı.
Neredesin koca Hamzam? Desene.
Hı.
Evet. Neredesin koca Hamzam desene.
Gördün mü dayımı?
Hocam da görmem görüp durun bak sen bu sen. Karşıda gider dolanıp gelmem ne kadar sıkılıyor.
Ha, koyunu bakıyor muymuş sor.
Dolandı geldi.
Bakıyorum koyuna.
Bu
Bakıyorum bakıyorum.
Koyunu bakıyorum bak güzel bak.
Bakıyorum.
Altın süpürüyor dururdum galiba ben.
Aynen süpürmemişsin geçen ya.
Koku yapıyor bak.
Eh,
Hı.
Koku yapıyor.
eh, süpür bir yer ettim ben.
Ha bir yere yapıyorsun tamam.
Belki bu şeysi bokuna.
Yıldan beri süpürmüyor.
Atım bildim ben bokunu atmadım ki. Ev çuvalın üstüne yok da atmadım ana.
Ayağın iyi oldu mu?
Ne diyor?
Ayağın iyi oldu mu diye.
E yok çelik gibi olmuş senden ötürü.
E biz demin ne dedik sana? Az sıkmışsın da biraz daha sıkacakmışsın. Öyle demişler.
Doktorluğa kim sıktı bunu dedi.
Hmm. Peki.
Bizde bir tane kadın var. Hekim, Lokman Hekim.
He, hekim demedin mi hekim?
Başhekim.
He.
Sizin, sizin yan getiriverin hekim diyeceksin. Ot çöp, ot çöpçü.
He. Oh.
Zehirlersin biraz insan diyeceksin.
Benimci olmuş o da.
Şekerini çıkardın kadını, şeker verdin.
Hı.
Değil mi?
Ayağını sıktın.
Vicks yedirdi.
Şeker o kadar verilim diye.
Evet. Bu var ya.
Likit, likit.
Ben verdin yemişim.
Vicks'in, Vicks'in acısı gitsin diye yedirmiş ona.
Ada, kocasını ısırgan otu içirdi. A, a, hastanelik yaptı. Bir, bir hafta hastanede kaldı ailecek.
Kitap yazacak mı Lokman Hekim? Kitap, kitap çıkar var.
Kendim de yaptım ya hastanede. Öyle olmuş kocasını öldürecek karı diyeceklermişmiş.
Kitap yazsan olacak sen bayağı. Bu şifalı şeyleri paylaşman lazım insanlarla.
Hı.
Yoğurdun ağzını kapat gel.
Giymeyeceğim ha.
Koy bunu. Aha.
Nasıl yemeyeyim ben?
Değerli bilgileri paylaşman lazım.
At bere doğru yiyelim ebe.
<laughs>
<laughs>
Abu ebe bak. Hani yemiyordun sen? At bere doğru.
Anne biraz yerim galiba.
Sen yerken heves etti de ondan yiyip durun.
Ne de? Ondan tamam yedim.
Hani yemiyordun sen diye.
Senin dişi donattıralım, senin dişi donattıralım.
Yemem de senin adını yedim ben.
Senin dişi donattıralım diye.
Al çek bakalım.
Alışıyor.
Nasıl annene diş verecek olmuşmuş. Onu alıp gelseydin Cavidan abla.
Alıp geleceksin.
Çıkardım çantadan şeyden nereden dolap gözün içinde.
<laughs>
Ağzımı, kızım da benim ağzıma olur mu anam dedim.
Ağzını tak diyor ha.
Hı, takmıyor da hangi benim ağzım anam.
Olacak taklaya.
Ee, ben alayım demedim mi Cavidan abla sen?
Aa,
Onu olmaz ben olur o deseydin.
Devam bilmem.
vardım, vardım işte.
İşte ben verende baktı ben benim ağzı iyi gelmez onun ağzını ben bir şey mi olur?
Vardı mı?
Nasıl iyi gelim anam o dedim sen delirdin dedim.
<chuckles>
Ben sana
Başkasının dişi de bulur mu?
Ansızdan etmiştir onu.
Aynen. Şakasına demiştir o.
Hı, ben e bunu battı ben iyi gelecek diyor şeyden. Ben sana şey arttı şu arana.
Bir şey
Evvelden onu da al gel ben bakıyorum diyor bana.
o işe.
Alım ye.
Nasıl?
I ıh, I ıh, I
Kaybol gittin canım.
Bunu ye.
ıh.
Ay.
Şimdi görünme.
Ben ben
Evet sevgili dostlar.
I ıh, yemeyeceğim.
Ben ne yapacağım bunu?
Kapat gari elin kafasını attın.
ulan korkuyorum.
Ben yemedim.
Ne demek o?
Gidecek mi?
Nereye?
Ha?
Gidecek mi?
Nereye?
Ha, gidiyorsun gari.
Nereye götürüyorsun?
Ge- Durdurun oraya gidecekmiş gezmeye.
Allah gecinden versin, hep gideceğiz.
Gittin durdun gider. Çay harcırdır durdun gitsin. Öyle.
Heh. Çay içsin bir orada. U- orada uyuyor mu?
Uyuyoruz. Belli olmazsa, belli olursa uyumayız.
Tamam ya.
Gel kardırdım ona.
Osurursak. Osurursak veli kavga eder. Uyuyorken yatıyoruz. Olsa annenin orada insan olmayı durdu. Ben üçümüz de uyuyoruz. Hamza belki de baka gidermiş. Bir annenin
He.
Evvel o kavga da değil bu.
sanmış da. Bunca yani iş otel dolu olmuş.
Üçü de uzanmışlar ayrı ayrı.
He.
Yatıp dururmuş bunlar evin içinde üçü de.
Bir de makadın bir gün uyatıyor.
Sabah mı yedin?
Bir gün ben annen şey, katın üstüne yatıyor.
Hı.
Uyuyoruz. Benim orada.
Maşallah sana. Sıcacık tabii. Zoba bayılıyorsunuz orada.
Ondan ev zor yakıyorum bakalım diye.
Ha. Evet kayna diyor.
Kaynatmam nasıl sıcacık edin, sıcacık.
E, aynen.
Yapıyorsun sıcacık.
Vlog yapıyor musunuz?
Şey topladım.
<chuckles>
Ne gün açık hani altı aldım gelmişti petrolünden o yatağından ne?
Hı hı.
Sen de küçüğü o küçük almış gelmişsin değil mi?
Kozalakla pörçük de aldım geldim. Kozalak da var içinde.
Kapat gar hadi.
Hı?
Kapatalım mı?
Kapatın gar ben gidiyorum.
Gidiyor.
Süper kadın bak tansiyon şeker de uyutuyormuş insanı.
Ee,
Uyur, uyur kalır.
Tabii.
ben olan uyuyorum. Ondan mı uyuyorsun acaba?
Büyük ihtimal.
Ee,
Dikkat et bak.
ee, aynen.
Çocuk geçti.
Kim çocuk?
Sen altmış beş yaşına girmişsin.
Tıraş edilecek çocuk.
Gelir o. Ha?
Baba araba indi çocuğu.
altmış beş yaşına girmişsin sen.
Dünyaya.
Evet, elli, şey, altmış, altmış doğumlu.
Abo.
altmış beş yaşında.
Maşallah subhanallah.
Ne zaman girdi? Tarihi ne?
Sen bilmezsin oğlum benim girdiğim yaşı.
Hani ben içeceğim diye kaptım.
E, su yok mu arkamda?
Maşallah subhanallah maşallah.
Hadi kapatın gayrı. İyi akşamlar. Dinlen.
Konuşası yok.
Olmuş oldu gayet.
Konuş.
Dinlen benim kafam kazan oldu.
Keyfi yok bugün.
Tamam sen de git o zaman.
Ha.
Hadi git gel durdun o diş gel.
Yarın Seçil gelecek dinlenirsin.
Seçil gelecek dinlenir.
İşleri o yapıveri.
Kapatın.
Ettirmez o.
Onu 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 çekeriz bir inek sağarken.
O inek sağmaz.
Neden? Öğretmedin mi kızına?
O hiç inek damına girmedi o.
Allah Allah.
Korkuyor o. Dört tavuktan korkuyor. İnekten korkar.
Amin inşallah. Evet dostlar, kapatalım mı arkadaşlar?
Hadi iyi akşamlar git kapat kal sen de gari.
Kapatın gari.
Hadi bakalım. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşürüz arkadaşlar.
Hadi iyi akşamlar.
Çok çok iyi bakın hadi.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Hadi hayırlı geceler.
Kapatın gari hadi.
Çay içelim.
Hayırlı geceler.
Hadi siz de iyi akşamlar.
Hadi afiyet olsun herkese.
Diğer videolarımızı izlemeyi
Görüşürüz.
Yarın görüşürüz Allah izin verirse.
unutmayın.
Hadi.
Hadi bakalım süper kadın. Yüklü insan geliyor burada on beş yirmi tane. Hazırlayın o masayı.
Kapını izlerin ana.
Sizin oraya geleceğiz belki bir yaylaya, çayırın içine.
Sırrın ucunu çivi çakarım da.
Ben
Ha?
Hayvanı sizin orada keseceğiz belki.
Aman diye. Nerede görmez kesersin. İster
Gel gel hani orada İsmet'in düzeni her şeyi var. Orada keser.
İsterseniz kalfatı keselim. İstediğiniz yerde.
<laughs>
Kalfattı kesin diye.
Tok evlerin yanında keselim.
Hayır.
Evet sevgili dostlar.
Kapatalım yanında.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Allah'a emanet olun.
hadi.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
E, benim elli beş karış var.
Yıkar kapat yiyeceğim kalkmaz. Yıkar.
Maşallah de.
Ben hür dolanayım geleyim bakayım.
Yıkar.
Doğan gel selam söyle.
Dolan gel. Sen uyku saati geçti.
Çok
Selam.
Ederim.
Hadi bakalım.
Ben uyku saatti geçti hemen yarım saat dolanayım da var yani uyuyorum ben o.
Tamam.
Berat gelmedi mi senin? Kuaför gelmedi mi?
Anca geldik aşağı doğru geliyor.
Aşağı geçti unut ter.
He, tamam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Tıraş olacak şimdi damat bizim.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hayırlı akşamlar.
Epey
çok çok selam gari yeter.
Hadi bakalım.
Geviş getir ya be.
Damat tabağını alacak işe.
Tamam.
<laughs> Tıraş olacak abone olacak.